Yani attığı konuma geldik.
Lan, lan bu ses ne? Onur. Onur bu ses ne? Aa kulağım. Aa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yeni bir impostor videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar imposterla ormanda buluşmaya çalışacağız. Şimdi ondan bir konum isteyeceğiz ve o da bize bir konum atacak. Tabi atarsa. Ve o konuma gideceğiz arkadaşlar. Video başlamadan önce daha fazla böyle impostor hakkında videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu tam tamına artı beş bin like bekliyorum. O F C ailesinden mutlaka bu video artı beş bin like bekliyorum. Bu arada yoruma impostor yazmayı da unutmayın. Impostor yazan herkese kalp atıyorum. Lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar isterseniz o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ekran kaydı programını başlattım. Siz yanımda görüyorsunuz. Şimdi Imposter'a WhatsApp'tan bir yazıp ondan konum isteyeceğiz arkadaşlar. Merhaba Imposter. Merhaba Imposter dedim arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi bu arada WhatsApp'ta çevrimiçi oldu ve mesajımızı gördü bu arada arkadaşlar. Merhaba yazdı. Ne haber? Beni tanıdın mı? Beni tanıdın mı? Ne haber, beni tanıdın mı diyeceğim şöyle bir arkadaşlar. Bakalım bizi, bizi tanıyacak mı tanımayacak mı hep birlikte bir görelim. Yazıyor şu an, Imposter yazıyor. Tanıdım diyor. Tanıdım diyor. Acaba ismimi falan biliyor mu? Ne istemiştin? Ben seninle buluşmak istiyorum. İstiyorum. Ben seninle buluşmak istiyorum. Hemen konuya girdim arkadaşlar. Ona bir konum isteyeceğiz. Bakalım konumu bize atacak mı? Bilmiyorum. İnşallah atar tabii ki de. Ben seninle buluşmak istiyorum yazdım. Şu an yazıyor arkadaşlar. Bakalım kabul edecek mi buluşmamızı? Eğer kabul ederse ona diyeceğim ki ormanda buluşalım. Orman gibi bir yerde buluşalım. Ne zaman? Yarın müsait misin? Katil. Arkadaşlar biliyorsunuz ki impostor katil zaten. Müsait misin katil yazdım ben ona. Bakalım inşallah müsait falandır arkadaşlar da buluşuruz yani. Bu arada videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izleyin ki arkadaşlar gözümden kaçan yerleri yoruma yazın. Yarın müsaitim yazdı. Tamam. Bana konum at. Konum at. Ama e, ilginç bir yerde buluşalım. İlginç bir yerde buluşalım. Buluşalım. Şöyle ilginç bir yerde buluşalım yazdım arkadaşlar. Normal böyle ev gibi bir yerlerde buluşmayalım. Böyle orman gibi yerlerde buluşalım ki yani daha güzel olsun. Ormanıma gel dedi. Oha lan, bu bizi duydu mu acaba? Ormanıma gel dedi. Tamam. Tamam, konum at bana. Konum at bana. Geleceğim o ormana. Ormana. Benim tar benim benim tarlam bahçelerim var yazdı. Öldürdüğüm insanları bahçeme gömüyorum. Allah kahretsin. Arkadaşlar bunun ormanda bir bahçesi varmış. Bahçesine gömüyormuş insanları. Oha lan lan şerefsiz, bunu neden yapıyorsun? Şerefsiz. Bunu neden yapıyorsun? Abi insanları öldürüp tarlaya gömüyormuş arkadaşlar. O ormana mutlaka gitmemiz lazım. Mutlaka ama mutlaka o ormana gideceğim. Söz veriyorum size. Göreceksiniz arkadaşlar. Yarın eğer bize konum atarsa yarın video kaydını başlatıp o ormana gideceğim.
Lan. Lan bana konum at. Aha, konum attı. Arkadaşlar konumu attı. Görüyor musunuz? Konumu attı şu an. Görmüş olduğunuz gibi yaşadığı yerin konumunu attı. Tamam. Tamam geliyorum. Yarın sabah oraya oraya geliyorum. Geliyorum. Hem de Ela ile diyeceğim. Hem de Ela ile. Hem de Ela ile geliyorum. Geliyorum. Gel bakalım, bekliyorum yazdı. Tamam arkadaşlar, yarın saat böyle sabah on on bir gibi ormana gideceğiz. Bize atmış olduğu konuma gideceğiz. Hem de kimle beraber? Ela ile beraber bu ormana gideceğiz. İki kurban geliyorsunuz daha güzel yazdı. Ormanında bize tuzak kuracak mısın? Bize tuzak kuracak mısın? Bize tuzak kuracak mısın yazayım şöyle bir. Bize tuzak falan kur- kurabilir arkadaşlar bu. Bakalım bize tuzak kuracak mı? Bize tuzak kuracak mısın yazdım. Şu an yazıyor. İnşallah ormanın girişinde falan böyle bize tuzak kurmamıştır da tuzağa falan düşmeyiz arkadaşlar. Hiç belli olmaz yazdı. Tamam lan. Tamam lan. En kısa zamanda geliyorum. Hatta yarın geliyorum. Yarın geliyorum. Bekle sen. Bekle sen dedim. Şöyle bir de emoji atacağım. Aha. Arkadaşlar bir de şöyle kırmızı emojiden attım. O zaman yarın ormana gitmeye bekleyelim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yarın hep birlikte ormana gidiyoruz. Evet arkadaşlar, WhatsApp konuşmasını da aynı izlediniz. Bize bir konum attı. Konuma geldik. Konum böyle bir yere getirdi bize. Bu arada kameraman da Ela. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Yerin ne olduğunu bilmiyorum ben. Bize atmış olduğu konuma geldik. Bizi böyle bir orman tarzında bir yere getirdi.
Evet.
Ela çeksene bir ortamı.
Evet.
Arkadaşlar bakın, buradan biz şu aşağı taraftan geldik. Bu aşağı doğru gideceğiz.
Evet.
İnanılmaz bir yer cidden. Bu imposter nerede yaşıyor? Bu yol bir yere gidiyor ama daha nereye gidiyor bilmiyorum.
Nereye gidiyor bilmiyoruz.
Yani bilmiyorum artık uzaya mı gidiyor, nereye gidiyor bilmiyorum yani.
Bu nasıl bir yer lan?
Bayağı uzun, değişik bir yere geldik.
Arka Onur bir şey söyleyeyim mi? Şuraya bir bakalım mı?
Şuraya bir çeksene, bak bak şu ağaca bak. Arkadaşlar buraya neredeyse kim gelmemiş.
Oo. Arkadaşlar bu arada bakın ne kadar aşağıda, aşağıda olduğumuzu görebiliyorsunuz şu binalardan.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu buradan aşağı doğru ineceğiz. Yani attığı konum bura.
Attığı konum buraydı değil mi?
Evet, onu imposter'ı bu ormanda arayacağız hep birlikte. Siz de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Evet.
Heyecanlı bir şekilde şimdi gelin şu aramaya başlayalım. Bakın arkadaşlar, ilk öncelikle sizden ricam şu. Dikkatlice sonuna kadar izleyin, gözünüzden bir yerleri kaçırmayın ki imposter'ı böyle her...
Gözünüzden kaçan olursa saniyesiyle beraber yazın yorumlara.
Evet. Bu ne lan?
Oho.
Arkadaşlar
Bu ne?
burada böyle bir değişik bir şey bulduk.
Arkadaşlar değişik bir şey. Bu ne lan?
Neyse gidelim arkadaşlar.
Neyse gidelim.
Çok değişik bir şey bulduk burada. Şöyle biraz daha iniyoruz. Bu arada ormanın içine girdik. Şu an zaten siz de fark etmişsinizdir.
Evet.
Oha, gel gel gel.
Oo.
Arkadaşlar kocaman bir yarasa var yalnız. Görüyor musunuz?
Oh!
İçinde yarasalar yaşıyor.
Oh!
Bakın tam şurada. Şurada değişik bir mekan var arkadaşlar. Belki zorlarsam bir girmeyi deneyeyim ama çok, çok tehlikeli gibi gözüküyor biraz.
Gitme Onur, gitme. Onur gitme lan. Onur ben gelmem. Onur kaç kaç.
Arkadaşlar bir taş falan attım ama ses falan gelmedi. Şimdi şöyle ormanın yavaş yavaş içine gireceğiz.
Bakın. Arkadaşlar şunlara bakın.
Arkadaş. Bak bu yol nereye gidiyor Ela ya? Ela bu yol, sen daha önce buraya geldin mi hiç?
<gasps> Hayır hiç gelmedim. Impostor arkadaşlar, impostor bize buraya attı. Bu konuma attı. Ve böyle değişik değişik şeyler var.
Arkadaşlar ben buraları taşlayacağım, böyle olmuyor. Bu impostor çıkana kadar ben buraları taşlayacağım. Lan gelmedi, gel.
Gelmiyor.
Gel. Gel.
Arkadaşlar böyle de değişik bir şey var.
Gel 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 gel. Gel. Bakın arkadaşlar. Oğlum bize konum attı da bu nerede? Kendisi nerede bu?
<gasps> Onur bura nere lan?
Oğlum her dakika bir yerde bir şeyler çıkıyor, gel.
Onur bura nere?
Arkadaşlar buralarda kertenkele falan çok olabiliyor.
Onur gel lan, yılan falan olur.
Yılan da falan bayağı vardır, neyse.
Arkadaşlar şuna bakın.
Fazla gitmiyorum. Bize konum attı ama kendisi attığı konumda kendisi yok arkadaşlar. Biz konuma geldik.
Yani. Onur şurası nasıl değişik bir yer şu. İçine bak.
Ne satayım?
Onunu.
Bir şey var burada.
<gasps>
Ciddiyim, burada bir şey var. Taşıyacağım oraya arkadaşlar.
Arkadaşlar burada daha yeni kertenkele falan var sanırım. Oy.
Orada bir şeyler falan var. Daha fazla derine inmiyorum.
Evet.
Arkadaşlar bu yol herhalde daha böyle gidiyor Ela. Bilmiyorum ama.
Gidiyor gidiyor vallahi gidiyor. Arkadaşlar şuna bakın. Nerede lan bu?
Elime bir tane sopa alacağım. Artık o sopayla onu yakalayacağım yani.
Onur bastığımız yerlere dikkat edelim.
Kovalayacağım onu, dur.
Tuzak falan olabilir.
Heh, sopayı elime alayım ki arkadaşlar böyle bir onu gördüm kovalayayım. Bakın arkadaşlar burada da bir tarla var. Herhalde kendi tarlası.
Bu da kendi tarla, kendi tarlası herhalde.
Meyve falan ekmiş böyle. Ben de akşam yine talan ederim meyveleri böyle. Güzelce yerim. Oh.
<laughs>
Evet, burada bir kazı yapılmış.
Aa.
Buraya hazine mi gömüldü ne gömüldü bilmiyorum.
Ve üstünü kapatılmış.
Üstüne kapatmışlar. Şöyle bir bakalım Mela. Yok. Yok yok gel.
Yok bir şey.
Buraya bir şey kazmışlar ama.
Çok değişik bir yer. Onur şurada da limon var herhalde.
Burada da limonlar falan var arkadaşlar.
Portakal limon var. Onur lan. Onur bir şey söyleyeceğim. Çok aşağıdayız biz. Deprem falan olsa altında kalacağız. Arkadaşlar şuna bakın.
Lan, lan bu ne?
Oo, Onur bu ne?
Arkadaşlar sanırım bunu impostor bize tuzak olarak kurdu. Bunun içinde herhalde bir şeyler falan var.
Oo, arkadaşlar bu ne? Onur bir ayağımı yapayım mı?
Fazla da basmak istemiyorum. Hayır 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 basma. Basma. Moruk niye bastın? Basma.
Korkunç.
Arkadaşlar şu dağa tırmanmayı falan düşündüm ama
O, o Onur nasıl tırmanacaksın?
çok yüksek, tırmanamam. Evet arkadaşlar herhalde daha fazla bir şey çıkmayacak yani, attığı konuma geldik, siz de gördünüz. Yani impostor falan yok herhalde. Yani attığı konuma geldik.
Oh, Lan bu ses ne?
Lan.
Onur. Onur bu ses ne? Aa kulağım. Onur.
Arkadaşlar.
Onur bu ses ne?
Arkadaşlar imposter.
Ah.
Bu imposter sesi.
Onur bu ses ne?
Aa, aa.
Ah. Onur telefonu düşüreceğim lan, kulağımı tutamıyorum.
Imposter sesi.
Onur.
Ela kaçmamız lazım.
Ah. Kaçalım Onur. Onur kaçalım, bu ses ne? Onur bir şişesi var lan. Onur kaç.
Koş koş. Ela koş. Arkadaşlar imposter'ın sesini duydun mu?
Duydum çok dedim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben kaydı kapatıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Son dakikada sesler çıkardı imposter. Zaten duydunuz. Hoşça kalın. Bay bay.